Selamlar arkadaşlar. Yeniden hoş geldiniz. Arkadaşlar, birkaç gündür böyle bağımlısı olduğum Crashlands isimli oyunu size de tanıtmak istedim. Valla bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama şu anda 7 Nisan'a kadar akşam saat 18'e kadar bu oyun ücretsiz Epic Games'te arkadaşlar. İnanılmaz güzel, inanılmaz keyifli bir oyun. Ben Don't Starve'a çok benzettim. Sadece oyunda açlık susuzluk yok ve gelecekte geçiyor böyle fantastik bir dünyada. İsterseniz şöyle bir başına bir bakalım. Hani ben biraz oynadım, neler yapmışım, hani neler yapılabiliyor onu bir gösterelim. Ondan sonra eğer beğenilirse seri şeklinde bir şeyler yapmaya çalışırız. Bakın arkadaşlar, yine böyle base falan kuruyorsunuz. Tabii ben bayağı ilerledim yani. İşte kıyafetler aldım, silahlar aldım falan. Bu birkaç saat, yani uzunca bir saat oynamış halim benim. İşte base'i yapmaya çalıştım. Şunlar işte göya duvar. Şunlar, şunlar. İşte bunlar çalışma tezgahlarınız. Hani en baştan göstermektense en azından ne olduğunu bilirsiniz. Mesela şu bir workbench, Hearth diye bir workbench, çalışma tezgahı. Şunun ismi Scannery. Burada farklı şeyler yapılabiliyor. İşte zırhlar, silahlar, <clears throat> dekoratif şeyler. Şurası ayrı bir workshop. Şurası ayrı bir workshop. Burada farklı şeyler yapılıyor. Tabii hepsini tek tek göstermeyeceğim de en azından oyun hakkında bir fikriniz olur. Hatta dediğim gibi beğenilirse çekeriz. Buna seri yaparız arkadaşlar. Sıfırdan yaparız. Çok keyifli ve Wikipedia'sına falan baktım. İnanılmaz. Yani yüzlerce item var arkadaşlar. Yapabileceğiniz şey çok fazla. Bunlar mesela benim ektiğim otlar. Tarla kurabiliyorsunuz. İşte ev yapabiliyorsunuz. Şurada yanımda petim var. Bunu da bazı itemlerin çoğu arkadaşlar böyle tesadüf düşüyor ki işin en keyifli kısmı o zaten. Yaratık kestikçe, işte odun topladıkça falan size böyle bonus bir şeyler açılıyor. Mesela bunun şu yaratığın bana şeyi geldi. Yumurtası düşmüştü tesadüf. Yaratık kestiğim zaman bu yaratıktan kesmiştim. Bunun yumurtasından gelmişti. Ondan sonra bu yumurtayı, bakın şunlar çok lazım tarla kurmak için. Çok affedersiniz, kaka bunlar. <laughs> Bunlar tarla kurmak için. Sonra bir sefer daha ben düşürdüm arkadaşlar. Bakın şu anda burada duruyor. Şuraya koyuyorsunuz ve burada yumurta çatlıyor arkadaşlar. 5 dakika falan sürüyor. 5 minutes falan yazıyor. Onları da işte buralardan mesela şu yumurtayı bulursam eğer bu yumurtayı da Glutterfly diye bir yaratık var. Ondan çıkacak mesela. Bu da sizin petiniz oluyor. Bu şekilde yine Don't Starve'daki gibi aynı bu şekilde itemler topluyorsunuz. Onun dışında işte çeşitli zırhlar, silahlar üzerinize giyebiliyorsunuz. İşte bu testere, bu kılıç, şu health yükseltmek için, şu gece lamba için. Bu da tesadüf çıktı arkadaşlar. İlk önce tesadüfen oyunda düşürüyorsunuz. Ondan sonra craftlıyorsunuz arkadaşlar onu. Bakın mesela şu Spot Beast 5 tane varmış bende. Tesadüf düştü.
Şu anda mesela ben şu anda şu tasmadan yapmak istiyorum. Tasmadan yaptığım zaman şu petim dev gibi olacak arkadaşlar. Fakat şurada şu taş ve şu eksiğim var. Sterling One Pit Essence denen One Pit'lerin özü. Bunlardan eksiğim var. İşte iksirler yapabiliyorsunuz, ev kurabiliyorsunuz. Bakın ben bunları keserek işte bunu düşürmüştüm. Hatta bu kadar büyütmem için işte şu tasmayı boynuna takmam lazım. Taktığım zaman çok büyüyor arkadaşlar. Çok farklı yaratıklar var. Çok farklı görevler var. Görevler penceresine de C'ye basıp girebiliyorsunuz. Bakın burada 3, 6, 7 tane görevim var benim şu anda yapmadığım, yapmak zorunda kaldım. Şöyle bir güzel tarafı var. Harita çok büyük. İnanılmaz büyük bir harita. Fakat şöyle bir güzelliği var. Şu noktalara arkadaşlar ışınlanabiliyorsunuz. İşin en keyifli tarafı da o zaten. Ben şuraya evim belirlemiştim. Uzay gemisinden buraya düşmüştük. Mesela şurada bir köy gibi bir yer var. Şurada görev var. Yani şu şekilde tıklayıp warp diyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde çok fazla yürümenize gerek kalmadan ışınlanarak gidebiliyorsunuz. Şöyle çeşitli yaratıklar. İşte şu ışınlanma bölgesi arkadaşlar. İşte balık tutma var. Yani bir sürü şey var arkadaşlar. Şimdi anlatırken tabii aklıma gelmiyor çok fazla da. Baya baya oynadım ben. Dediğim gibi eğer hoşunuza giderse bunu sıfırdan 1, 2, 3 ya yine Albion serisi gibi bir seri yaparız. Bir ondan, biraz ondan, biraz bundan gibi. Oyun inanılmaz güzel, inanılmaz keyifli. Hatta şöyle yapalım. Şuradan bir çıkalım. Exit diyelim. Hiç önemli değil. Şurada saves değil de şu saves'den delete demeyelim. New game diyelim. Bakın bu arada bir de şöyle bir şey var. Mesela bu story modu, hikaye modu. Bunun dışında kapalı mesela Choose Your Adventure diye bir şey var. Complete any other mod. İşte bazı modları tamamladığınızda diyor bunlar açılacak, bu açılacak diyor. 2-3 tane oyun modu var. Tabii ne olduklarını daha tam bilmiyoruz. Bir story modda mesela açalım. Zorluk derecesi anladığım kadarıyla highest difficulty çok zormuş. Mesela Adventure'dan ben başlamıştım. Ne diyelim? YouTube 1 diyelim mesela. Allah Allah. Ne çabuk geldi. Burada oyunun hikayesi var arkadaşlar. Burayı çok biraz uzun sürüyor. Çok da böyle keyifli bir şey değil. Burayı şöyle geçemiyoruz gerçi ama. Burada bir gemiyle geliyoruz. Gemiye bir şeyler yapıyorlar. Dediğim gibi ben çok iyi İngilizce bilmediğim için çok iyi anlamıyorum. İşte burada bu USB port değil diyor falan, sana söylemiştim diyor. Ha USB port falan. Şöyle işte şunları geçiyorum arkadaşlar. Zaten burayla alakalı bir şey yok. Sizi dünyaya atacak. Ondan sonra dünyada hayatta kalmaya çalışacaksınız falan.
Buraları geçelim. Hatta şurayı şimdi şöyle bir şey yapacağız. Henüz açamıyoruz burayı. B sekmesinden craft yere koyma ve yerden alma olayını yapıp göstereceğim arkadaşlar. Böyle anlatınca olmuyor da. Şimdi ne yapmamızı istiyordu bizden? Şuraya mı gidecektik? Bu da değil. Tamam. Bu bizim yardımcımız gibi bir şey arkadaşlar. İşte bu yaratık geliyor. Bilmem ne gezegenine hoş geldin. Sen kimsin? Zartsurt. Benim ismim Hev Godoko. Bilmem ne. Bu bizim gemimizi sabote ediyordu yanlış hatırlamıyorsam. Buraları geçiyorum arkadaşlar hızlı hızlı. Çok isteyen olursa tekrar başa döneriz. Hikayeyi izlettiririz. O çok problem değil. Burada gemimizi parçalıyor işte arkadaşlar. Bu arada ses ne kadar açık ya. Oyunun şuradan bir saniye ben şöyle falan. Buradan kaçış poduna diyor geçmemiz lazım diyor da şuradan efekt volümleri biraz kısayım. Şöyle 20 müziği, hadi müzik dursun da efekt volümleri biraz daha kısayım. Şimdi buradan kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Elektrik shock, look deadly. Dikkatli ol diyor. İşte öldürülebilir gözüküyor diyor. Şunlar kapalı. Şunlar kapalı kapılar arkadaşlar. Ya bu bayağı açık ses ya. Şuradan bir tık daha kısalım. Tamam, şuradan devam edelim. Hop, bu kırmızıların dışında kalacaksınız. Bunlar sönüyor. Söndüğü anda geçiyorsunuz arkadaşlar. Şunu tekrar topladık. Yalnız bu kapı açılmadı. Başka bir kapı açıldı zannedersem. Bir saniye. Hemen şuradan tüyelim. Evet, yukarıdaki. Ha. Wrench. Şunu alıyoruz. Tamam. Şimdi bunları parçalayabiliyoruz artık. Tamam. Patlamadan hemen. Escape pod. Belki. Tamam, patlamadan diyor. Gemi havaya uçmadan bir an önce kaçalım gibi bir şey söyledi. Odadan odaya geçeceğiz. Tamam. Tamam, şuradan kaçalım. Diyorum ya, burası çok da önemli bir şey değil, bir yer değil. Oo, ölmek üzereyiz. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Azıcık dolsun. 3'te kaldı gerçi ama. Şimdi şu kenardan şu bir patlasın. Tamam, bunu hallettik. Güzel. Evet, şu da kaçış podumuz.
Hemen şuna biniyoruz ve gemiden kaçıyoruz arkadaşlar ve dünyaya iniyoruz. Dünyayı da gösterelim. Biraz bakalım, ondan sonra kapatırız. Eğer beğenirseniz, arzu ederseniz de devamını çekeriz. Hiç problem değil arkadaşlar. Ve oyun işte burada başlıyor. Yani hikayesi çok da önemli değil. Yani çok gereksiz hikayeli oyunlar vardır ya böyle. Bu da öyle bir şey yani. Atsan bizi dünyaya, hayatta kalacaksın desen <laughs> yine oynarız yani bu oyun. Ve buraya düşüyoruz arkadaşlar. Ve buradan sonra da işte ben size ya bu anlatıyor ne olduğunu da ben size göstereceğim, söyleyeceğim arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. New Story, Crafty Contact. Tamam. Şimdi buradan C'ye basıyoruz. Floor, zemin yapmamızı istiyor bizden. Şurası bizim çalışma tezgahımız. Şunu yapmamızı istiyor. Şimdi buna tıklayıp mesela craftlar şöyle oluyor arkadaşlar. Mesela bunu yapacağız değil mi? Ne lazım? Şundan lazım. Neymiş bu? Sawgrass plate lazım. Bunu siz burada unutmayasınız diye track diyorsunuz. Yani izle diyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Sağ tarafta bunu yapmak için neye ihtiyacınız olduğunu ve hangi workshop'ta yapacağınızı burada gösteriyor arkadaşlar. Hemen başlıyorsunuz. Şu ot gibi şeylerden toplayacağız. Tabi bu oyunda şey çok güzel. Ne bulursanız toplayın arkadaşlar. Her şey lazım. Oyunda her şey lazım. Bakayım şu muydu? Bu değilmiş mesela. Şu toprak 4 yazan şeyler tarla kurmak için. Mesela 2 tane bulduk bundan. Şunları da toplayalım. Şey yapmanıza gerek yok. Bir kere tıklıyorsunuz. O kendi kendine yapıyor ve otomatikman topluyor. Yani size gelsin diye beklemenize gerek yok. Alıp hemen gitseniz de mesela diğerine hemen koşun. Arkanızdan geliyor zaten arkadaşlar. Böyle farklı farklı şeyler düşüyor. Tohumlar da düşebiliyor. Mesela 6 tane oldu. Hemen şu çubuğu alalım. O çubuk da çok lazım oluyor. Şu otu alalım. 12 tane oldu bile. Tamam. Gelmişken şunları da alalım. Çünkü şu dirtler yani çok affedersiniz bu kakalar çok lazım oluyor arkadaşlar. Ve şimdi bizden floor yapmamızı istiyor. Hemen şuraya geliyoruz. Zemin yani arkadaşlar. Şuradan zaten bir seferde 10 tane yapıyor. Buraya build diyoruz. Craft'ı yapıyoruz ve şuraya tıklayıp çantamıza atıyoruz. Ondan sonra onu göstereceğim. Şu B harfine basarak craft yerine geçiyoruz arkadaşlar. Şurası normal eşyaların olduğu yer. Bakın burada tohum var. Şurası da inşaatla alakalı olan yer. Yani şu inşaat, şunlar da eşyalar. Şimdi zemine gelip buna tıkladığınız zaman 10 tane varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 taneyi şöyle koyalım. Tekrar B'ye bastığınız zaman çıkıyorsunuz ve görev tamamlandı gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Falan filan falan filan. Şimdi sav yap diyor. Yani bakın. Bakın onu göstereyim. Mesela bir şey yaptığınız zaman arkadaşlar böyle rastgele şu kutulardan düşüyor. Yaratık kestiğinizde düşüyor, ağaç kestiğinizde düşüyor, item topladığınızda düşüyor. Tamamen tesadüf ve işin en keyifli kısmı da bu. Tamamen sürpriz. Şimdi buna tıklıyorum mesela. Testere düşmüş. Artık testereyi yapabiliyorsun diyor burada. Hemen web, sağ tarafta da nerede yaptığımızı gösteriyordu. Testere zaten işaretlemiş, tracklemiş. 6 tane çubuk ve 10 tane şundan gerekiyor. Bakın burada işaretlediği için bu yeşil olmuş. Bunlar tamam diyor. Sadece şu otlardan lazımmış. Hemen şunları da. Bu arada şu topladığımız çiçekler enerjimizi arttırıyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. 9, 10, 11. Tamam. Hemen gidelim testeremizi de yapalım. Testere zaten işaretli. Build diyoruz. Buraya geliyor. Buradan almayı unutmayın arkadaşlar. Tık aldık ve testeremiz hazır. Buradan çıkıyoruz. Testereyle artık ağaçları kesebiliyoruz arkadaşlar. Her şeyi her alette kesemiyorsunuz. Her seviye kesebildiğiniz şeyin ona göre bir mesela testere birinci seviyeyle kesilen ağaçlar var. Bazı ağaçlar var. Testere iki seviye gerekiyor. Onun gibi düşünün. Teleport şu bu falan. Bunu da hallettik. Geçiyorum ki ben size zaten göstereceğim arkadaşlar. Bakın bir item daha düştü. Tabi bu ilk başta böyle hızlı hızlı düşüyor da normalde bu kadar hızlı değil. Şimdi Sawmill testere şeyi şunda yapılıyor diyor. Hemen gidelim. Sawmill için ne lazımmış? New diyor. Bakın yeni item bulmuşuz. Şu ve şu lazım. Hemen track diyorum ve izlemeye alıyorum ki neye ihtiyacım olduğunu buradan göreyim. Şimdi artık benim testerem elimde. Dolayısıyla ağaca tıkladığım zaman otomatikman kendi kesecek. Hemen ağaç arıyoruz. 13 tane ağaç, 14 tane de şunlardan lazımmış. Ve yaratıklar aşağıda arkadaşlar. Tabi yaratıklara saldırmak için henüz çok erken. Kesinlikle şimdi saldırmayacağız. 8, 9, şu çubuklardan da alalım. İşte ağaçlar da bunlar arkadaşlar. Bakın ben gidiyorum, arkamdan geliyor. Bu arada şu çiçekler çok önemli. Çünkü bunlar heal veriyor arkadaşlar. İyileştirme veriyor yani. Şu otu da alalım. Gelmişken şunları da alalım. Şunlar da bir işe yarayacak illaki. Whistle Root Reed'miş bunlar da. Yani oyunu az çok çözdüm gibi arkadaşlar. O yüzden böyle seri falan yaparsak çok keyifli olacak oyun.
Looks like you need harvesting starting ready from sheep. Tamam. Yani göstereceğim ben şimdi size. Bakayım yeni görev. It's milling time. Bir şey zaman diyor ama tam olarak emin değilim ne olduğundan. Neyse biz aletimizi yapalım da. Aa evet, hazırmış. Pardon. Bakın mesela buradayız arkadaşlar. M'ye basıyorum. Şuraya basıyorum. Warp diyorum. Hiç oraya kadar yürümüyorum arkadaşlar. Hemen bunun önünde biti veriyorum. Sawmill'imizi de kuralım. Eşyaları da kurmak için arkadaşlar o floor'u, zemini yapmanız gerekiyor. Normal tarlaları yani yere kurmuyor arkadaşlar. İşte bunda da bunları yapabiliyorsun diyor. Şimdi şöyle göstereceğim. Time falan filan. Tamam, geç geç geç. Biliyoruz biliyoruz. Artık oyunu çözdük. Şimdi M'ye şey, pardon. Şuradaki B harfine, balta işaretine basıyorum. Yukarıya basıyorum itemlere. Bakın burada. Bunu bir kere tıklıyorum. Şuraya kurdum. Tekrar B'ye basıyorum ve çıkıyorum. Artık burada çok daha farklı itemler yapabileceğim. Yine bir kutu düştü. Ne varmış? Log chest. Şey yani. Göğüs zırhı. Bakalım C'ye. Wood plated steel. Şuraya gidelim. Şunu da yapabiliriz de. Tamam, log chest'imizi yaparız kendimizi güçlendirmek için. Log chest için yine odun gerekiyor. Şunu anlayamadım. Wood plated steel armor. Aa, evet, armor'umuzu yapmamızı istiyor. Tamam, yaparız. Yaparız, hiç sıkıntı değil. Gelmişken şunu alalım. Tamam, otumuz varmış zaten. Ağaçlar ağaçlar. Yani bu kadar ilerlemekten falan da korkmayın arkadaşlar. Bir tuşla tekrar evinize dönebiliyorsunuz zaten. O yüzden işin en keyifli tarafı, oyunun en güzel, en sevdiğim tarafı da o oldu zaten. Petinizin olması çok güzel. Siz savaşırken deli gibi savaşıyor arkadaşlar o da. Onu da besliyorsunuz. Besledikçe büyüyor. 12. Çok yaklaşmak istemiyorum ama şunu bir alayım bakayım. Şurada bir şey daha çıktı. Hemen kaçalım buradan. Browse scroll şematik şeyi. O zannedersem şey arkadaşlar. Eşya. Yani süslü dursun diye ev. Tamam, gelmişken şunları da alalım. Bu peşimizde geziyor. Çok bir numarası yok. Hala diyor chest için mi çalışıyorsun falan filan. Makara yapıyor bizle. Böyle geliyor arkamızdan. Tamam. Şimdi tekrar eve geri dönelim. Warp diyelim.
Şu ilk chest'imizi de yapalım hemen. Şuradan. Şunu takip etmiştik. Build diyelim. Ve ilk zırhımızı da yapmış olduk. Equip dediğimiz zaman zaten otomatikman giyiyor arkadaşlar. Burada tabii daha yapacağız. Mesela eldiven var. İşte bacak için var. Kafa için var falan filan. Protect ayağımla. Evet, bu da tamam. Bir kutu daha bize hediye verdi ve kılıcımızı verdi arkadaşlar. Kılıcımızı da yapacağız. Bakın otomatikman zaten üzerimize alıyor bunları. Kılıç yapmak için de hazırmış. Zaten fazla fazla toplamışız. Hemen kılıcımızı da yapalım. Nerede kılıcımız? Evet. Pardon. Pardon. Yine ağaç ve şey. Buralar böyle sıkıcı olabilir arkadaşlar da ileriki zamanlarda müthiş şeyler var. Yani burası biraz tabii öğretici tarafı olduğu için işin sıkıcı gözükebilir. İnanın sıkıcı değil. Oyun acayip sarıyor arkadaşlar. Yani ben Albion'dan sonra zannedersem en çok oynadığım oyun oldu bu aralar. Özellikle şu yasakta ikisini deli gibi oynuyor. Albion'u zaten bizim ana oyunumuz, ana serimiz o bizim. Albion'dan vazgeçmeyiz zaten. <laughs> Ha bu arada gece gündüz döngüsü var arkadaşlar. Gece oluyor, gündüz oluyor. Ben oyunda bayağı bir gün geçirdim. It's getting bilmem ne falan. Tamam, gece oluyor falan filan diyor. Onu diyordum. Oyunda bayağı bir vakit geçirdim. Henüz bir şey saldırmadı. İleride bir şeyler saldıracak mı çok emin değilim. Hani belki belli bir levelden sonra bakın bir şey daha verdi gene. Ha evet, torch verdi. Bu şey ışık kaynağı arkadaşlar. İleride zaten hemen bakın 5'e basıyorum. Gördüğünüz gibi artı 14 XP verdi. Şey HP verdi pardon. Şuradan, şuradan. Hadi bir ağaç daha. Bir ağaç daha kestik mi işimiz bitiyor. Hadi oğlum. Balık tutma falan da var arkadaşlar. Ben henüz oraya gelmedim. Daha doğrusu balık tutmak için şey gerekiyor. Nedir ismi? Bakın gece bunlar çıkıyor. Bunlardan da bir şeyler düşüyor kestiğiniz zaman. Bu görevleri de alacaksınız. Bu topladığınız her şeyi bahçenize ekebiliyorsunuz. Tekrar tekrar buraları gelip loot yapmanıza gerek kalmıyor. Aynı Don't Starve'daki gibi. Topladığınız her şeyi ekebiliyorsunuz. Abi ağaç yok. Ha bu ot tamam. Şuradan biraz ağaç toplayalım.
Şuralarda çıkacaktır da. Allah Allah. Hah. Tamam, çok güzel. 15. Bir tane daha kırdık mı? 17. Tamamdır. Hemen şuradan şuraya ışınlanalım. Kılıcımızı da yapalım ve bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi beğenirseniz çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Güzel de bir seri olur aslında. Albion'la beraber de götürebiliriz. Hiç problem değil. Evet, 4 atak. Damage saniyede damajı 57 falan filan. Bunu da equip diyoruz ve otomatikman bu şekilde test my blade falan filan. Keskinliğimi tat tat diyor. <laughs> Oo, iki tane birden şey verdi mesela. Bana vermemişti. Tamamen tesadüf dediğim gibi. Çekiç verdi. Başka ne verdi? Ve yine bir silah verdi. İki tane silah verdi. Ben de hemen vermemişti. Demek ki tamamen her oynadığınızda farklı şeyler oluyor demek ki arkadaşlar. Bakalım. Evet, kılıç da elimizde. Yani böyle arkadaşlar. Eğer beğenirseniz, arzu ederseniz ben çekmekten keyif alırım. Güzel de bir rehber, rehber de değil de seri şeklinde de yapmaya çalışırız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.